Kur'ân-ı Kerîm Hatmetmenin Adâbı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kur'ân-ı Kerim'i üç günden daha kısa sürede hatmeden, okuduğundan bir şey anlamaz. Kur'ân-ı Kerim'i olması gerekenden daha hızlı okuyanlar, onu tecvid üzere okuyamazlar ve okudukları üzerinde düşünemezler. Kur'ân-ı Kerim hatmine başlama ve bitirme zamanı, okuyanın tercihine bağlıdır. Şayet haftada bir hatmediyorsa, Hazreti Osman'ı örnek alabilir. Osman radıyallahu anh, hatme cuma gecesi başlar, perşembe gecesi bitirirdi. İmam Gazali rahmetullahi aleyh, İhya-i Ulumiddin adlı eserinde şöyle demiştir. En faziletli olan, okunan hatmi bir defa geceleyin, bir defa da gündüzün bitirmektir. Gündüz hatmini, pazartesi günü, sabah namazının iki rekat sünnetinde veya daha sonra bitirmelidir. Gece hatmini de, cuma gecesi akşam namazının iki rekat sünnetinde veya daha sonra bitirmelidir. Böylece günün başlangıcını ve sonunu bitirdiği hatimle karşılaşmış olur. Tabi'in neslinin ünlü hadis hafızı Amr İbni Mürre rahmetullahi aleyh şöyle demiştir. Ashab-ı kiram, Kur'ân-ı Kerim'i ya gecenin ilk saatlerinde veya akşamın ilk saatlerinde hatmetmeyi severdi. Tabi'inin kıraat alimlerinden Talha bin Musarrif rahmetullahi aleyh şöyle demiştir. Bir kimse günün herhangi bir saatinde Kur'ân-ı Kerim'i hatmederse, melekler akşama kadar onun günahlarının affedilmesi için dua ederler. Aynı şekilde gecenin herhangi bir saatinde hatmederse, melekler sabaha kadar onun günahlarının affedilmesi için dua ederler. Sa'd İbni Ebi Vakkas radıyallahu anh şöyle dedi. Kur'ân-ı Kerim'in okunup bitirilmesi, gecenin başladığı saate rastlarsa, melekler o hatmi yapanın günahlarının affedilmesi için sabaha kadar dua ederler. Şayet Kur'ân-ı Kerim'in okunup bitirilmesi gecenin sonuna rastlarsa, melekler o hatmi yapanın günahlarının affedilmesi için akşama kadar dua ederler. Sa'd İbni Ebi Vakkas radıyallahu anh bu rivayetin devamında ashab-ı kiramın pek değerli bir uygulamasını haber vermiştir. Onlar, meleklerin duasını kazanmak arzusuyla hatimlerini akşam veya sabah saatinde bitirmeye çalışırlarmış. Bunun için de Kur'ân-ı Kerim'in sonundaki bazı sureleri o iki vakitten birinde okurlarmış. İmam Nevevi, El-Ezkar, Cilt bir, sayfa üç yüz dört üç yüz altı, yedi Mart Mevlana Takvimi.